Baksana.
Ya biri de tutsun anasını satayım ya. İki bazuka atıyorsun ya, biri tutsun artık ya. Şu an değil, şu an değil. Hadi at artık şu bombayı, at.
Kan şu araç da
Abi mal gibi duruyor ya, dibine kadar girip girip duruyor. Ya Allah belanızı versin, belanızı. Ya dibine dibine girip duruyor, duruyor, gidiyor duruyor, gidiyor duruyor. Gerizekalılar ya.
Haberin yok.
Koruyabilecek mi? Piyadeye bari bir şey yap abi. Hiçbir şeyim yok battal. Bir M G bir neyin bir şey, bir piyade.
Hepsi düştü anasını satayım.
Abi hiçbir şey yok ki, elimiz çükümüzdeyiz ya.
Ama ta-
Vallahi elimiz çükümüzle oynuyoruz yani. Hiçbir şey yok. Dümdüz yürüyerek giriyor abi alanına. Sabah yirmi beş dakika olmuş. Ne tutuyor peki yukarıyı battal? Bana anlatır mısın? Burayı ne tutuyor mesela? Ne var burayı tutacak?
M G vardı düştü. M G vardı kaçtı.
Ee, başka yerine bir şey koymayı düşündün mü?
Piyade vardı. Piyade vardı. İki piyade vardı. İki, üçüncüsü de geliyor şimdi. Me- mecbur wipe yiyecekler ya da kaçacaklar.
Ya siktir git, yeri vurdu ya. Of, çıldıracağım, çıldırmak üzereyim, çıldırmak üzereyim ya. Ortadan başlayıp nasıl şu s**min yerinden buraya kadar tutuyorum ya. Allah rızası için bir şey basın artık ya. Bir A T basın, bir M G basın siz. Ne yapıyorsunuz abi? Ne oynuyorsunuz siz? Ben anlamıyorum. Full bombardıman, full asker, full aynı ünite, full katyuşa. Niye farklı ünite basamıyorsunuz abi siz? Tuşunuz mu basmıyor anasını satayım? Yak Tiger geldi anasını satayım. Sıkıştırılıyorum. Sıkıştırılıyorum. Yok mu yardım? Yok sanırım. Bir şey deyin amına koyayım. Maskot dediğin öyle bir şey yani, temsilen.
Ya peluş ayı gibi düşün ya.
Ha anladım, tamam tamam. Maskot deyince ben bambaşka bir şeyler düşündüm de.
Ha yok. Onlar falan böyle bir konsept yapmıştım ya.
Evet.
Allah Allah. Pullardan mı yoksa üzerinde böyle çizerek falan mı?
Yok oğlum, mektubun yanında falan böyle ama
Kardeşim.
Ha.
içeriğinde de böyle bir şey şifreler var böyle.
Mektubun köşelerini yakıyor falan.
Allah Allah.
Ya baya baya özenmiştik ama yani yedi sekiz yıl şey hatun normal.
<laughs>
Şimdi ne oldu? Şimdi Allah belasını versin.
İnşallah korona olup ölmüştür.
Nerede bir şerefsizlik var Eren'den çıkıyor.
Bir de anlatır mısın be?
Anlatıyorum. Kız arkadaşıma doğduğu gün e, doğum günü hediyesi olarak gazete çıkartmıştım.
Pinto bu kadar uğraş.
Bir makale hazırladım içine ve doğum gününün haberlerini koydum. Sonra kahveyle ıslatıp kurutup eski görünümünü verdim. Etkilenmişti. Sonra başka kızlara yapamadım bunu ama flörtleştiğim kızlara bunu anlatıp duygusal gösteriyorum kendimi.
Vay amına.
Etkileniyorlar bir de demiş ve gülmüş.
Ya
Ben e, ben kaçırdım ama yani
kanka adam gazete yazmış ya abazalıktan.
gazete mi yazmış?
<laughs>
<laughs>
O çocuk bir benim karşımda bir altmış combat with birlik bir yapsın bakayım bir.
Ali çocuğa da meydan okumazsın amına koyayım.
Şu kaç yaşında bir çocuk o?
on üç yaşında.
Öyle çocuk mu olur amına koyayım? Adam yani çok özgüvenli bir çocuk.
Of.
O çocuğun geleceği büyük iyi yani.
Tamam görüyorum, görüyorum, görüyorum. Askerim yok.
Atma artık ama.
Serdar'cığım yavrum. Anlıyorum bok gibi İngiltere oynuyorsun. Ama şu Atlantik denizini tutar mısın? Bak sinirlenmeye başladım. Venezuela'yı kaybetmişsin. Atlantik denizinde bir yok. Kuş bile yüzmüyor Atlantik denizinde. Nasıl ally'sınız siz? Amerika filon oturuyor.
Kalmadı.
Abi söylesenize o zaman, çıkartın her şeyi konvoy eskorta. Ya demin söylüyorum, niye kimse bir şey demiyor? Çıldırtacaksınız beni bu akşam. Amına koyayım, sinir hastası oldum. Ya destroyer'ınız yok ve şimdi mi söylüyorsunuz? Siz kafayı mı yediniz anasını satayım? Çıkarma başladı ve yeni mi aklınıza geldi destroyer'ınızın olmadığı? Ya bitti artık ya. Vallahi delireceğim ya. Oğlum siz benimle taşşak geçiyorsunuz bugün ya. Vallahi taşşak geçiyorsunuz. Şu amına kodumun filosu niye oturuyor? Ellerinize sağlık amına koyayım ya. Bu adam buraya bu kadar dümdüz çıkabildiyse helal olsun amına koyayım. Ya yok etsin beni de bitsin bu ızdırap bitsin ya. Vallahi bitsin ya. Izdırap amına koyayım, ızdırap. Nerede sizin denizaltılarınız nerede amına koyayım? Adam Amerika'ya dümdüz çıktı, bana dümdüz çıktı. Canı sıkılan istediği yere çıkıyor. Yani sabahtan beri eliniz sikinizde oynuyorsunuz filoyla ya. Ben hayatımda bu kadar iğrenç filo yöneten bir Allies görmedim ya.
Kendi tanklarımı korumak için destroyer basıyorum amına koyayım ya. Şu birlikleri stratla çeker misin? Yalvarıyorum. Artık biri amına kodumun B tuşuna bassın ve şu birlikleri B tuşuyla çeksin siktiğimin yerlerinden. Sabahtan beri götümü yırtıyorum strat diye. Kimse bir Allah'ın kulu lanet olası tuşa basmıyor. O B tuşu süs diye yok amına kodumun oyununda. Delireceğim ya. Yokmuş. Peki amına koyayım. Neyi bekliyoruz peki hava vermek için? Ee, vahiy mi inecek?
Yetmiyor ki. Yetmiyor.
Ne yetmiyor ya? Koskoca Amerika'nın havaalanları yetmiyor mu? Boş bu havaalanları şu an.
Hayır, D-Day'de uçak hepsi.
Oğlum çeksenize D D'ye nasıl çıkacaksınız? Filonuz mu kaldı? Abi Laz fıkrasında mı yaşıyorum ben şu an? Beyler gerizekalı gibi oynamayın. Deliriyorum bak. Ya sen niye çekiyorsun? Kim sana söyledi çek diye? Biri sana çek mi dedi? Ben ne dedim size? Birden fazla liman var dedim. Sen niye ebesinin amına çekiliyorsun?
Abi yok.
on saat hazırlanmanı bekleyeceğiz ya. Bakın burada sizin keyfi yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Tank çıkarken yetmiş gün kırk gün bekliyoruz. Sizin birden plan değiştirme gibi bir şeyiniz yok. Bir kere plan yapacaksınız ve lanet olası aklınıza güveneceksiniz, tamam mı?
Abi
on kere plan değiştirme lüksünüz yok.
Sovyet çok güzel ilerliyor.
Abi yirmi
Ya ben niye anlatamıyorum bunu? Her D-Day'de aynı boku yaşıyoruz biz ya. Ya ebesinin amından dolaştın gidiyorsun ya. Tekrar soruyorum.
Ben hazırım.
on iki gün var benim abi.
Kanada. Ya oğlum ben bu çocuğu harbi neredesin sen Kanada?
Ya Talha.
Oğlum sen mal mısın? Niye sabahtan beri biz senden bir türlü cevap alamıyoruz ya? Sen oynamıyor musun lan oyunu? Bir daha söylüyorum, hazır mı tankların?
Çıkarmış.
Ne?
Canlı ders öğrencisi gibi anasını.
Sabır testi.
Ya vallahi sabır testi. Oğlum siz beni sınıyor musun? S- sıradan sikerim, vallahi sikerim. Hazır mı değil mi lan tankların?
Hazırım.
Oğlum araştırmayı yapmadın mı sen?
Hayır.
Ne?
Niye yapmıyorsun? Çıkarma.
Bir dakika, ne var ne var ne var ne var ne var?
yüz gün varmış abi çıkarmasına.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle yap, tamam dur.
Oğlum demin hazırım dedin.
Yok şey, Kanada.
Tamam demin Kanada hazırım dedi zaten.
Abi,
Ben hazırım şu an.
Komutanı değiştir. Komutanlarda çıkartmaya bonus veren adamlar var. Mar Mareşal'i de değiştir. Onda da bonus veren adam var. Değiştir ikisini de.
Tamam. Neydi adı ya?
Harbi bu.
Adını sikerim. Otur da bak bir zahmet. Adama bak ya.
Abi gözüme ne kaçtı ya. Ya gökten bir dildo insin, beynime girsin ve o şekilde de öleyim bitsin. Bu akşam bitsin yeter ki yani. Aynı ülkenin iki koapı değil misiniz siz ya?
Abi.
Taha İngiltere, konuşan kerata İngiltere, biri var diyor biri yok diyor.
Hayır hayır. Yahu detaylı değil, detaylı değil. yüzde altmış yedi Beyaz gözüküyor yani.
Ya ne olabilir? An
Ne attığını göremiyorum ki ben.
Hava oynuyorsunuz oğlum.
Abi yakında koyabileceğim liman.
Lan dağıt, İngiltere'ye gönder iki bin tanesini. Bana ne ne havaalanı yoksa? Sen salak mısın? Yakında havaalanı yoksa bana ne abi, bana ne? Bu efficiency'ni düşürmek için bir bahane mi? Değil anasını satayım, bahane değil bu. Ya dört yüzlük bir havaalanına şuraya koy, mal gibi dursunlar. Bana ne, bana ne? Şu develer olmadı kitlesin milleti, ilerlemesin. Mal gibi durmasın. sekizi de bir yere dalmasın amına koyayım. Dağıt onu iki iki her yere vursun işte ya. Kitleyin develerle anasını satayım. Tanklar kaçacak önden. Sokayım deveye. İspanya siktin anasını siktin cephenin. İspanya o ne amına koyayım. Piyade kapatıyor arkanı amına koyayım. O nasıl bir cephe? Siktin cepheyi, siktin. Ne gerek var amına koyayım böyle bir şeye? Şu haline bak, ortamız bomboş anasını satayım. Kanada tanklar ne oldu Kanada?
Geliyor geliyor lan geliyor lan geliyor.
Beğenenlere nasip etsin o zaman Cenab-ı Rabbim.
Amin inşallah, isteyenler deneyebilir.
<laughs> Çok sert konuştunuz ya.
Yeteneği vardı. <laughs> Yani
Ne?
En son diyorum İsa peygamberin böyle ölüleri diriltme yeteneği vardı.
<laughs> Az siktir ya. <laughs> Of, çok ofansif bir yaşlı şakasıydı bu. Allah kahretsin. Ama çok inanılmaz hoşuma gitti ya.
Yalnız durduk yere ablamı da günah soktu.
Flexible line kasmış. Ha siktir, radar basıyor Macar. Ha siktir, atom kasıyor. Ha siktir. Ha siktir.
O cidden yaşanıyor mu?
Ha siktir, atom ve radar açmış oğlum Macar.
Süper heavy tank gitmiş. Süper heavy tank.
Of.
Adam bayıldı lan. Adam bayıldı oğlum.
Of. Her şey yolunda mı? Pezevengin hoşuna gitti dinliyor. Siktir git şuradan. Adamın ağzına bak. Adamın ağzına bak. Ha siktir ya. <laughs> Adamın ağzına bak.
Aynen.
Oyunu olmayalım.
Ben öldüm. Game over oldum.
Clearlayıp-
Ahmet'i çocuk, çocuğumdan remove'ladım, öldü.
Abi oyun başlamadan game over oldu adam.
Oyuna başlasaydık amına
<laughs> Ha siktir, bu nasıl olabiliyor lan? Yengeyi arayalım hemen.
Yenge nerede?
Diyelim ki Hamit sensiz Rus günlerine katılıyor.
Hayır. Hayır, sen bile her şeyde yenge yenge diyeceksen biz anlaşamayız. Ben rahat edemem burada.
<laughs> Ben çok rahatsız oluyorum yalnız. <laughs> Bazen televizyon programlarında oluyor ya, adam böyle biraz saldırıyor. Bakın ben çok rahatsız oluyorum.
Aynen.
Konuşmama izin verilmiyor. <laughs> Para gelsin yaparız demiş. Yok. Paradan önce yol yapmalısın kardeşim. Bak, hastane olmamalı. Yemek olmamalı. Bunlar önemli değil. Yol olmalı, yol. Yol görmek istiyoruz. Her yerde yol görmek istiyoruz. Gerekirse götümde don olmasın ama o koğuşla o yemekhane arasında lanet olsun yol görmek istiyorum. Her yerde yol görmek istiyorum. <laughs> Elinde pompalıyla vurun abi şuna. Saldırın abi Hamit'e dışarıda. Gel lan buraya. Vurun oğlum, vurun vurun vurun. yirmi para gelmesi lazım, on üç geliyor. yirmi neye göre gelmesi lazım ya?
Ha, ben senden gemileri çektim.
Neden İskandinavya kurmuyorsun? Neden H R kurulmadı? Neden World Conquest yapılmıyor? Neden Avusturya Rusya'ya büyümüyor? Neden bir türlü Polonya olmadın? Neden Macaristan'ı yemiyorsun? Neden kırk enflasyon var? Neden enflasyonu indire tıklamıyorsun? Ve daha bir sürü akıl alan sorular.
Böyle daha iyi, sana daha çok geliyor. <laughs>
Yapmayalım, oyuna karışmayalım. Böh, göt.
Ananı sikeyim. Bir dakika, kim geldi buraya? Birisi mi geldi?
Kimse yok.
Bu kim?
Kameraya bak lan, bana niye bakıyorsun?
Korktum abi ya. Elim ayağım titriyor. Oda zaten karanlık. Gelirken seslenin bana Allah rızası için ya.
Rahme, rahmetli deden götünü ısırmaya geliyor. Kork.
Abi
yüz iki falan oldu, bu ne?
Ha, o değişiyor. Bir panikleme oğlum ya. Allah.
Oğlum bu, bu herif valla patır patır bırakacak yanımızda diye korkuyorum ben de ya.
Korkuyorum abi.
Işıkları bir açalım.
Valla sıçacak herif, canlı yayında sıçacak altına ya. Açıklayamayacağız çıkan sesleri yani.
Kaç
Adam cayır cayır osura osura sıçacak yayında vallahi altına.
olan?
Korkudan.
Ee, kaç olunca tedirgin ol.
Twitch'te birisi kasa açıyordu, çıkan şeye heyecanlanıp altına sıçmıştı demiş.
Gene geldiğimiz konu. Bahçe, okul bahçesi bir, bu iki. Dur şimdi.
Abi yapmayın ya. Neden ya?
Dur oğlum dur. Kaan bir sus gözünü seveyim.
<laughs> Abi. <laughs>
Dayanamıyorum bir.
Ya neden ya? Neden abi neden?
Ha, eyvallah.
Şişmanlar T V'de de hiç şişman yokmuş demiş. Sen benim götümü görüyor musun ki böyle <laughs> diyorsun oğlum?
Ya
Kameraya karşı yan...
götüme bak diyen yayıncı.
Bak şimdi güzel kardeşim, ben ayağa kalksam, yan dönsem kameraya, kadraja götümü sığdıramıyoruz. Bu da benim şişman olduğumu gösteriyor. Göbeği sığdırsam götüm sığmıyor, götümü sığdırsam göbeğim sığmıyor kadraja. Ya adam Paris'e girdi bir kere diye ne bu sinir kardeşim?
Kardeşim Louvre Müzesi'ndeki bütün portrelere şey yapmış adam. Bıyık çizmiş.
<laughs> Senin ağzına sıçayım. Bu nasıl bir fantezi ya? Nereden geldi aklına Louvre Müzesi'ne girip bıyık çizdi abi herifin?
Ya bana.
Yine mi isyan? Abi ne tahtmış, alın götünüze sokun, hep beraber rahatlayalım. Vallahi diyorum yani tahtta başkasını oturtma savaşıymış. Ya oturtun vallahi, götümüze sokalım hatta. Herkes rahatlasın. Niye bu kadar uğraştık ki biz? Ha, İngiltere düşmüş.
Aa,
Sen niye şaşırdın ve hoşuna gitti?
abi hoşuma gittiğini nereden anlıyorsun ya?
Ben anlarım, adamın sesinden anlarım.
Hemen.
Ağacı kökünden, ipneyi götünden tanırım.
<laughs> Siktir ya. <laughs> Ben de oyun hala paralı gözüküyor. Gençler, yirmi yedi Nisan bir Mayıs, yirmi yedi Nisan bir Mayıs, yirmi yedi Nisan bir Mayıs arasında kütüphane, kütüphanenize eklemesi bedava. Şiştim.
Infoyu veriyorum. Ee, Kaan şeye gittim.
Öldüysen veremezsin kocanın beni.
Ölü değilim oğlum, sus. Götü izliyordum.
Evet. Evet.
Başka bir şey yapmaz.
Bir dakika, göte mi basıyor?
Bir şey diyeceğim.
Ayıp. Tam birisi fantezin yüzünden götümüz ağlıyor burada. Yok ben halı gitmem, pocket yemesini istemiyorum. Yok şu olmaz, yok bu olmaz.
Abi oyun başında ben olsaydım burada çok farklı şeyler olabilir.
Ya Ahmet lütfen siktir git. Kardeşim hayatımdan siktir git. Yalvarıyorum çık hayatımdan çık. Çık abi hayatımdan çık lütfen ya.
Lütfen bize negatiflik vermeyin.
Ya adam geri itti beni ya.
Morale bak amına koyayım. Adam moralle sikiyor beni.
Abi.
Wipe yedim lan. Aa!
Bir şey diyemeyeceğim.
Oğlum wipe yedi orada.
Of, overrunlar falan çakıyorum ben. Ya full agresif dalın.
<laughs> Ya gaza gelme, gaza gelme, sikeceğim, gaza gelme.
Ama baksana Kaan nasıl gaza gelmiyor. Allah'ını seversen.
Ben neyi overrunladım lan? Bir şeyi overrunladım. Abi full agresif ya, tamam.
Ver ya.
<laughs> Yok lan manyak. Yapma lan. Yapma, durdur şunu.
Tamam dur dur dur.
Deli pezevenk.
Lan.
Abi ciddi olamazsın Hamit. Koştu hayvan. Abi hayvanı bulduk. Hayvana ıslık çaldın. Dalga geçer gibi.
Abi şu X tuş çok saçma ya.
Dur. Karantina yok mu?
What? Now?
Aha.
Yeah, tonight.
What, and, and break lockdown? Are you serious?
Abi bizde bu şans varken tutuklanırız bak.
Kanka gerekiyorsa tutuklanırız, yürü.
My friend Callum is asthmatic.
Hadi kardeşim.
Çalışana kadar sıfırlanacak yavaş yavaş.
Oha! Ha siktir!
Kanka dürbünü tam sıfıra getirsene.
Vurdu. Dördü birden vurdu.
Tam sıfırda. Tam sıfırda şu an.
Dördü birden vurdu.